Bir yanında mucur, bir yanında kaman, çiçek dağı başından hiç gitmez duman. Hacı Bektaş da ilçene bir zaman söylese derdini derin Kırşehir diyor Büyük Üstad Neşet Ertaş. Değerli izleyicilerimiz, Köm'de turnamızı tuttuk, Darıözü'ndeyiz. Bayağı bir çekilmiş Darıözü ama ufak ağaç altında, kayaların altında bir mangal keyfi yapıyor arkadaşlar. Biz de oraya misafir buyurduk. Neler yapıyorlar, neler ediyorlar göreceğiz. Yayınımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere destek vermeyi unutmayın.
Name name iniliyor sazımda. Dünyayı verseler yoktur gözümde. Dili bülbül kaşı keman getir, de gitara bul getir, saçlarını yol getir. Dili bülbül kaşı keman getir, de gitara bul getir, saçlarını yol getir.
Dostlarımız, Darıözü Göletindeyiz. Arkadaşlarla beraber dünkü kömden tuttuğumuz turnaları burada yemeye geldik. Ustalarımız burada Aslan Talaş ve Halil Soner Yaman var.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz yaklaşırsan kameraman.
Arkadaşlar şimdi havada, yağda, ızgarada ne yapacağız Özkan Bey?
Balık yiyeceğiz.
Aynen öyle. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk baş
Biraz daha yaklaş kardeş.
mısır unumuzu buraya atıyoruz.
Mısır unumuzu atıyoruz.
Mısır unumuzu attıktan sonra hafif tuzumuzu atıyoruz. Hafif tuzumuzu attıktan sonra
Çevir ben yandım.
yağımızı atıyoruz. Yağımızı attıktan sonra gördüğünüz gibi turnamızı bu şekilde sürüyoruz. Bu şekilde sürüyoruz. Çünkü yağ ile mısır birbirine girsin diye.
Yanacak, ateşte yanacak değil mi?
Anladın mı? Bunu da bu şekilde atıyoruz. Bu şekilde oluyor.